Charlottenburg Sarayı'na yürüyorum. Gerçekten büyüleyici bir yürüyüş gerçekleştiriyorum. Spree Nehri'nin kenarında muhteşem bir yürüyüş. Hafif de yağmurlu. Karşımda Berlin Teknik Üniversitesi. Hemen arkamda Mercedes-Benz Berlin. Burası da ünlü Charlottenburger Brücke, yani Charlottenburger Köprüsü. Oldukça tarihi bir köprü. Charlottenburger Köprüsü. Şimdi sarayını bulmaya çalışacağım. İki tarafa da, yolun iki tarafına da beşer sütunlu kapı. Yani Almanca'da tor deniyor buna, tor. Kapı oturtmuşlar. Muhteşem. Devasa taş yapı. Evet, Alman tarzı var. Charlottenburger Köprüsü arkadaşlar. Büyüleyici bir manzara ya. Charlottenburg Sarayı'na geldim. Evet. Hava kapalı. İnceden yağıyor. Şimdi şöyle bir içine gireceğim. Bahçeye gireceğim. Oldukça büyük bir yapı. Ama e, çok sade. Sade bir yapı. Şöyle bir içine, bahçeye bir gireyim bakayım.
Sarayın önüne e, oldukça güzel bir bahçe yapmışlar. Park yemyeşil.
Alle gehen nach Hause, wer bleibt hier? Kommt gut nach Hause.
Nee, das
Ja.